Kimse kendini kandırmasın. Kimse haksızlığa uğramak istemez. Tamam, intikam güzel bir şey değildir ama bir insan da haksızlığa uğradığı zaman mutlaka buna bir karşılık vermek ister. Ben bununla ilgili 3 yol izliyorum. Şayet affedeceksem o gün hemen affediyorum. Yani sen bana bu haksızlığı yaptın ama ben de bunu gördüm. Affediyorum, sorun değil. Ya da o gün hesaplaşıyorum. Sen bana bunu yapamazsın diyerek. İkinci bir yol, o gün gücüm yetmiyorsa gücümün yeteceği günü bekliyorum. Elbet diyorum bir gün gücüm yeter ve bana bu haksızlığı yapanla hesaplaşırım. Üçüncü yol, en güzel yol burası. Allah'ım diyorum, benim gücüm yetmiyor. Senin her şeye gücün yeter. Büyük işler büyük mahkemelerde görülür. Bunun diyorum mahkemesini sen kendi yanında gör. Aradan yıllar geçiyor belki. Benim artık o uğramış olduğum haksızlığı içimde ben unutuyorum, affediyorum. Ama bir gün bir görüyorum o haksızlığı yapan ilahi adalet karşısında el pençe divan durmuş, yerle yeksan olmuş. O nedenle insanlara haksızlık yaparken iki defa değil üç defa düşünün. Çünkü üçüncü yol sizi bulursa bir yere kaçamazsınız.